Evet çocuklar, kendinize çok iyi bakın. Çocuklar öndekiler oturun bakalım. O artık eskide kaldı. Meyve yiyin bol bol. O, o da şeker, o da şeker. Hiç olmazsa faydalı olsun. Sen hangisinden istiyorsun? Bir tane. Şimdi diğer arkadaşlar da var ya, onlara ver. Çocuklar yavaş. Aman. Çocuklar. Hadi herkes çocuklar biraz daha. Evet. Bugün Kahramanmaraş Expo Konteyner kentindeyiz. Depremzede vatandaşlarımızla bir araya geldik. Gençlerimizle bir araya geldik. Evlatlarımızla bir araya geldik. Genç kardeşlerimle oyunlar oynadık. Heyecanımızı, coşkumuzu paylaştık. Gerçekten burada inanılmaz bir atmosfer var. Gerçekten bu vatan topraklarında devlet, millet el ele bu yaralara sardığımıza dair çok ciddi ilerlemeler var. Tabii ki ihtiyaçlarımız, eksiklerimiz var ama zaman içerisinde tamamlanarak ilerleniyor. İnşaatlar başladı. İnşallah Ekim-Kasım ayında tamamlanacak. Bununla beraber birçok da ihtiyaç karşılanmaya devam ediyor. Tabii seçim sonrası buradaki insanımızın canını sıkan, moralini bozan, açıklamalarda bulunan üç beş kişi temsilciye rastladık. Tabii onlar bu milletin temsilcisi hiçbir zaman olmadılar, olamazlar da. Burada bu vatan topraklarında her bir vatan evladı buraya canı yürekten siperhane şekilde hizmette bulundu. Hepsine helal hoş olsun. Her bir alın teri helal hoş olsun. Emeğimiz helal hoş olsun. Yardımlar helal hoş olsun. Çünkü bugün buraya olan yarın İstanbul'a veya herhangi bir bölge olabilir. Kimse bu noktada garanti veremez. Dolayısıyla bu kötü içerikleri üreten, bu kötü temsiliyeti gösterip insanları kışkırtmaya çalışanlara koca bir dur çekmek, bununla beraber de depremzede vatandaşlarımızın yanında olmak bizlerin, Türkiye Gençlik Vakfı'nın, gençlerin en önemli görevi. Bu, bu şekilde devam edecek. Bölgedeyiz. Burada özellikle gençleri yazın inşallah kamplarda, faaliyetlerde buluşturacağız. İstanbul turları yapacağız. Onların akıllarını dağıtacağız. Onların her zaman yanında olacağız. Maddi manevi ne gerekiyorsa yanında olacağız. Diyoruz ya, kim kimileri çıkar haram olsun der, siyaseten nemalanmaya çalışır. Bizler için helal olsun. Bütün herkese yapılan bütün yardımlar devam etmeye, onların yanında olmaya devam etsin. Biz onları seviyoruz. Biriz, beraberiz, güçlüyüz. Çok şükür.
Süreci görüşmelerle alakalı herhangi
Babası, annesini kaybetmiş, kardeşini kaybetmiş, babasını kaybetmiş. Çadırından çıkartamıyor.
Bizim toplumumuz zaten genel olarak ataerkil toplum olduğu için e, erkeklerin talebi çok.
Allah razı olsun.
İnşallah. Bir an önce sonuçlanacak.
İnşallah İstanbul'da da Allah şey yapmasın. Yol şeyler dar.
İnşallah teyzem. Dar.
İyi Allah'a şükür. Ben memnun gitti.
Devletimiz elhamdülillah.
Gitti.
Öyle mi?
Hangi kardeşim var? Kaç yaşında?
Devletimiz yapıyor.
Son anda kurtuldum.
Nerede kardeşin?
Yok, her şeyim var lan.
İki yaşında mı?
Ne yapayım?
Kız mı erkek mi?
Üç odada da ömür geçiyor.
Erkek.
Bir sorunu
Sorun yok.
İçeride uyuyor. Sen nasılsın abla, iyisin?
varmış teyzemin de.
İyiyim.
Her şey yolunda.
Arabalar olabilir. Onlar olabilir.
Her şey yolunda.
Çok geçmiş olsun. İnşallah bitecek.
İnşallah, inşallah Allah'ın izniyle.
Ama